Selam.
Hoş geldin canım. İyi günler.
E yalnız mısın?
Yalnızım, Müftü abi bir yere kadar gitti, işi varmış. Ben sana ne getireyim?
Ne bileyim bir americano olur, espresso olur ya da bir gin tonik alayım.
Yok artık bu saatte. Ben sana şimdi bir şeyler getiririm. Bu ne demek ya?
Ay, tabii insan tecrübesiz olunca.
Vallahi bence gayet tecrübeli.
Aman ben Özgür'den bahsetmiyorum, senden bahsediyorum. Fake bu fake.
Ne belli?
Şuradan belli, eğer öyle bir şey olsaydı benim şu Allah vergisi radar gözlerimden kaçmazdı. Ben yolda gelirken biraz önce Özgür'ü gördüm zaten. Yalnız başına duruyordu öyle.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Salak şey ya, sırf seni kıskandırmak için yapmış. O yüzden şöyle bir nefes al, rahatla, geriye yaslan. Ben de sana bir gin tonik söyleyeyim. Barmen!
Yalnız senin bugün bu gin tonik olayını ben onu anlamadım.
Ya ben bugün şirkete gittim de toplantı vardı. Öyle bir havaya girdim.
Ne alaka?
Şöyle şirkete gittim.
Kardeşim hiç şansın kalmadı söyleyeyim.
Sen dereyi görmeden balıklama atlama istersen.
Ay Şebnem senden korkulur vallahi ya.
Herhalde kızım, benim adım Şebnem Gürsoy. Yani ben olayın logaritmasını alırım. Ondan sonra onu çarparım, bölerim. Çıkan sonuç eğer A, B, C, D ve E şıkkında yoksa oradaki matematik hocasına dava açarım.
Evet. Hayırdır Memo? Yüzünden düşen bin parça.
Öyle vallahi. Yani içim kan ağlayarak bu fotoğrafı sana göstermek zorundayım. Arka sokaktaki kafede gördüm bunları sarmaş dolaş. Yani görmek istersin diye düşündüm.
Önder değil mi bu?
Ta kendisi. Hain, alçak, sabotajcı ve montajcı Önder.
Montajcı Önder.
Aa! Aa, bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Bu nedir arkadaşım yani? Bu ben senin yerinde olsam var ya, giderim bu kızın ağzını burnunu dağıtırım, ortadan ikiye ayırırım. Hatta bak şey yaparım. Tarkan konserine protokolden bileti varsa üstüne yatarım. Onun iş hayatını bitiririm, ayağını kaydırırım.
Yok artık.
Neyse zaten benim çıkmam lazım. Akşama görüşürüz. Sen kızı parçala böyle ikiye ayır bir şey yap işte, tamam? Hadi, hadi için. Bye. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kal tatlım.
Uzun zamandır beklediğim an geldi.
Evet. Günlerdir çektiğimiz acı sonunda son bulacak.
Dayan Özgür, dayan Özgür, dayan Özgür. Alo. Alo.
Efendim Almila?
Neredesin Önder?
Nar Kafe diye bir yerdeyim.
Peki yanında kim var acaba?
Yanımda kim mi var? Ah, yanımda şey var ya. Kız kardeşim var. Dı. O da az önce kalktı yani. Sen nereden gördün ki?
Görürüm ben. Kafedeyim ben. Eğer müsaitsen buyur gel.
Tamam. Yani belki uğrarım kafeye. Belki yani belki. Görüşürüz. Şş. Buraya kadarmış kardeşim.
Öyleymiş.
Şey, ben Almila'yı bekletmeyeyim istersen çünkü biraz kızdı kendisi bana da o yüzden. Görüşürüz. Şey yap. Takılma fazla. Tamam? Hadi, hadi. Bay bay.